Evet, ayarlamalar hazır. Evet, İki Lakırtı Bir Tunağan'a hoş geldiniz. <laughs> Çok ruhsuz bir başlangıç oldu. İki Lakırtı Bir Tunağan'a hoş. Hava çok kötü ya. Vallahi çok kötü. Uzun zamandır bölümü yapmayıp böyle giriş yapmak daha da tuhaf ama hava şu an benden daha tuhaf. Evet. İşin özü İki Lakırtı Bir Tunağan geri döndü. Umarım iyisinizdir. Ben iyiyim. Vizeleri sağ salim atlattık. 5 tane vizem olduktan sonra böyle söylemek de bir tık tuhaf ama olsun. Dışarıda hava kötü. Bu saate kadar inşaat sesi vardı. İstanbul kentleşe kentleşe kırsallığını unuttu. Fakat inatla kentleşmeye devam ediyor. Ne olacak sonu bilmiyorum. En sonunda otoyol kenarındaki yeşilliklere de bir şeyler yapacaklar, haberiniz olsun. %100 bilgi. Bununla birlikte yağmur başladı şimdi de. Hava bildiğiniz Londra gibi gözüküyor. Avrupa'ya yakınlaştığımız tek mesele de bu olabilir zaten. <laughs> Tamam. Fazla şaka yapmamaya <laughs> çalışıyorum bu konuda, yoksa memuriyetim yanar. Evet, memuriyetten bahsediyorum. Çünkü bugün hemen nasıl bağlıyorum görüyor musun? Bugün 24 Kasım Öğretmenler Günü. Tam memur statüsünde sayılmasa da yarım memur statüsünde olan bütün öğretmenlerimizin Öğretmenler Günü kutlu olsun. Öncelikle tabii ki gök gürlüyor bu arada. <laughs> Evet. Valla iki lakırtı bir tunağını bir süredir yapmıyordum. Çünkü okulla ev arasında bildiğin mekik dokuyorum. Bu mekik neredeyse bana 3 saate mal 3 saate mal oluyor. Metro, Marmaray metro. Gerçekten raylı sistemlerin avantajı bu yönde çok iyi. Çünkü otobüs olarak da denedim aynı yolu gitmeyi fakat yani Yıldız Teknik Üniversitesi'ne gidilebilecek en iyi yollardan biri Davutpaşa kampüsüne. Metro, Marmaray, metro. En hızlı böyle gidebiliyorsun. Tabii alternatif rotalarda var. Metrobüse binen arkadaşlarım falan da var. Belki onlar daha avantajlıdır ama metrobüsü çok avantajlı göremiyorum ben. Çünkü saat 5'ten sonra insan tıkılması yaşandığı için içeride. Gerçi metrolarda da aynısı oluyor. İstanbul'da yaşayan herkese tavsiyem sabah 7'den 9'a kadar ve akşam 5'ten yaklaşık 8'e kadar bir yere çıkmamaya çalışın. Özellikle toplu taşımada. Çünkü pres makinesine konulmuş gibi hissedebilirsiniz. <laughs> Amcalar ve teyzelerin birbirleriyle olan mücadelesini seyredebilirsiniz. Bakın bu size artı sağlar. Ya abi şöyle bir durum var. En sinir olduğum şeylerden birisi. Lan dibimde 1 santimlik bile yer kalmamış. Hani kolumu hareket ettiremiyorum. Adam arkaya doğru ilerler misiniz diyor. Lan nereye ilerleyeceğim ben?
İlerlemeyince de trip atıyorlar. Daha kötü. <laughs> Ya ilerlesene arkadaşım ya. Lan ben ne yapayım? Kolum hareket etmiyor. <laughs> Ayaklarım yere değmiyor diyen bir çocuk vardı eskiden. Neyse. İki lakırtı bir tunağın olduğu için istediğim kadar boş yapma hakkım var. O yüzden bölümü seviyorsanız boşluklara da katlanmanız lazım. Onun dışında izleyecek güzel bir şeyler arıyorum. Şu anlık hiçbir şey bulamıyorum. Yerli sinemaya öncelik verdim şu noktada. İzlemek isteyenler için HBO Max'te usta filmler var. Usta filmler mi? Güzel kategori ha. Usta filmler, çaylak filmler mesela. Mantıklı. Bununla birlikte ne anlatabilirim başka? Hadi. Kamera diyorum ya. Bilgisayarın karşısına geçince anlatacaklarım duruyor abi resmen. Normalde kendi kendime yemek yaparken, duş alırken bir sürü şey anlatabiliyorum ama sizin karşınıza geçince sanırım bir tutulma yaşanıyor bende de. Gerçi niye tutuluyorsam. Sonuçta 0 kişi dinliyor çoğu bölümü arkadaşım. O yüzden kendi kendime istediğimi konuşabilirim. Onun dışında çok kullandım ben, değil mi ya? İki lakırtı bir tunağın olayını biliyorsunuz artık, kaç bölüm oldu. Her şeyi baştan başa anlattırmayın bana yani. Hadi ne yapalım? Bir şeyler yapalım. Haberlere bakalım ya. Değil mi? Haberlere bakalım. Ne var ne yok. Ülke gündemi durulmaksızın Ümraniye Belediyesi'nin gönderdiği mesajda kitap fuarı olduğu söyleniyor. Henüz teşrif edemedim oraya fakat bir gün uğramayı düşünüyorum. Öğretmenler Günü'nde 15.000 öğretmen ataması varmış. Bunun %99'u herhalde din kültürü öğretmenliğidir. Çünkü öğretmen açığı o kadar fazla ki o sektörde. Anca oraya. Neyse. Bu konu hakkında çok konuşmak istemiyorum çünkü siyasete kayıyor. İki lakırtı bir tunağında, hatta The MTB Show'da siyaset ve din yapmak istemiyorum. Çünkü 6 yaşındaki bir çocuk bile bu ülkede siyasete katlanmak zorunda. O yüzden bari ben kendimi kurtarayım, izin verin. Emlak vergisine tavan sınırı geliyormuş. Forbes Türkiye'nin haberine göre emlak vergisine tavan sınırı geliyormuş. Bu kadar. Tavan sınırını merak ediyorsanız araştırın. Yani. Oyunlarda ne var ne yok. Eğlenceli bir şeylere bakmaya çalışalım. Yakında James Bond'un oyunu çıkıyor. First Light olması lazım. Oyunun adını yanlış hatırlamıyorsam. Evet. 007'nin gençlik dönemine işaret edecek oyun. Yani o dönemde geçecek. Bununla birlikte Bannerlord'un World Sails isimli DLC'si çıkacak yakında. Gemi savaşlarını seviyorsanız duyurulur.
Sinemaya ufak bir göz attığımızda Kral Kaybederse dizisini izliyorsanız final yapılmış. Hiç şaşırmadım. Yapması da lazım. Umarım sektör böyle şeylerden akıllanır da böyle salak saçma diziler yapmazlar. Şimdi niye salak saçma diyorsun diyeceksiniz ya da demeyeceksiniz bilmiyorum ama Türk dizilerinde belli bir kopyalama sistemi var. Bir şey tutuyorsa onun oyuncularını değiştir, hafiften konusunu değiştir ama temalar aynı kalsın, olay örgüsü aynı kalsın ve milyonlar seyretsin. Bu iş bu kadar. Buna farklı soslar da ekleyebilirsiniz. Bakın, Türk dizisi yapmak aynı yemek yapmak gibi. Bir yemek sitesini açtığınızda aynı yemeğin 10 farklı tarifini görebiliyorsunuz. Ama baktığınızda bir tanesi reyhan koyuyor, bir tanesi nane koyuyor mesela yemeğe. Türk dizileri de böyle. Ana temamız mesela Konak dizisi. Bir konak dizisinde, gerçi konak dizilerinde hep aynı şey oluyor. Dışarıdan biri gelir, içeridekiler onu kabul etmez. Dışarıdan gelen kendini içeridekilere kabul ettirir. Olay budur. Sonrasında memleket dizileri. Özellikle Karadeniz. Sen Anlat Karadeniz dizisinden sonra Karadeniz dizileri furyası. Fuu! Yakında ben de kendi Karadeniz dizimi yapacağım. Ama komedi olacak. Harbiden ya, sektörde komedi dizisine ihtiyacımız var. Ama bunda sizin suçunuz var. O kadar çok dram dizisi izliyorsunuz ki yapımcılar artık komedide ekmek kalmadığını düşünüyor. Hayır abi. Kaliteli bir komedi dizisi yaparsan herkes izler. Tabii artık dijital platformların da ne kadar çok ön planda olduğunu göz önünde bulundurursak televizyon dizilerine artık rağbet iyice azalıyor. Neyse, çok şey yaptım, çok çıktım ya. Christopher Nolan'ın yeni antik Yunan temalı filmi gelecek. Yani oyuncu kadrosu gayet güzel. Matt Damon falan var yanlış hatırlamıyorsam. O yüzden güzel bir film olacak büyük ihtimalle. Haluk Bilginer'le Feyyaz Yiğit'in oynadığı Yan Yana 500 binle açılış yaptı. İşte hani az önce söylediğim şeyi kanıtlıyor bu söylediğim. Kaliteli bir komedi yaparsan insanlar seyreder abicim. O yüzden insanları ağlatmayı bırakın. Çünkü haberleri 5 saniye seyredince insanlar zaten ağlıyor. O yüzden komedi dizisi yapmaya başlayın bence. Onun dışında ne var ne yokmuş bakalım. Ya bu haftanın yeni filmleri, eğer sinemaya gitmek isterseniz hemen bakalım sizin için. Wicked filmi çıkıyor. Wicked'ın ikinci filmi çıkıyor. Ariana Grande gibi isimler var kadrosunda.
Yine korku filmlerinden bir film var. Ya korku filmleri de bu ara çok arttı ya. Hani şöyle yerli yapım oluyor bu komedi diyorum ya. Bak Allah söyletiyor işte. O kadar çok <laughs> istiyorum ki komedi filmi. Korku filmlerinin mantalitesi de şu. Genellikle cin teması üzerinden gidiyorlar. Sanırım iyi de izleniyor. Sürekli yani 2 haftada bir yeni korku filmleri çıkıyor. Neyse. Sinemaya gitmek isterseniz tavsiyem çarşamba günüdür. Çarşamba günleri halk günü ilan edildiği için biletler daha ucuz oluyor. Kazık yemeyin yani. Evet. Bir dakika. The Simpsons'ta bir karakter ölmüş. Alice Glick isimli karakter ölmüş. The Simpsons'ları izleyen varsa The Simpsons, The Simpsons'lar. S2 orada lerler eki veriyor. MTV ile İngilizce dersleri. Neyse. Evet, uzun zamandır iki lakırtı bir tunağan yapmıyorduk. İyi olmuştur umarım. Oo, 10 dakika olmuş. Güzel. Ben 5 dakika falan doldururum diye düşünüyordum ama. Evet, iki lakırtı bir tunağından uzun bir süreliğine bu kadar. Artık ne zaman yaparım bilmiyorum. Belki haftaya, belki haftayadan daha uzak. Dinlediğiniz için, dinlemediğiniz için, dinlemeyenlere niye teşekkür ediyorsam işte nezaket görün azıcık falan. Dinleyen dinlemeyen herkese çok teşekkür ederim. İki lakırtı bir tunağından bugünlük bu kadar. Ben de gideyim bir su içeyim. Yanıma su almayı da unutmuşum. Normalde bölümlerde yanıma su alırım. Çok konuştuğum için dilim damağım kuruyor. Hoşça kalın. Türkiye şartlarında kendinize ne kadar iyi bakabiliyorsanız o kadar kalın. Klasik çıkışı yapacaktım ama üşendim ona şu an. Yağmur yağıyor. Dışarı çıkarken şemsiyenizi falan almayı unutmayın. Bu kadar. Müzik <laughs> falan dinleyin. Kitap okuyun. Ondan sonra film izleyin. Güzel filmler izleyin ama. Dizi izleyecekseniz de güzel diziler izleyin abi lütfen ya. Ne olur şu saçma sapan dizilere ekmek vermeyin artık. Tamam, setçilere ve oynayan herkese saygım sonsuz ama yapımcılara değil abi. Yapımcılar para, ben bunun hakkında farklı bir bölüm yapayım ya. Buraya <laughs> sığmayacak çünkü. O kadar çok yani yanacağım ki artık. O kadar çok isyan edeceğim ki. Çünkü ben sesimi çıkarmadıkça kimse sesini çıkarmayacak. Bunda anlaşalım yani. Kimsenin konuşası yok. Ben bari elime mikrofonumu alayım. Mikrofonum da yok gerçi. Direkt konuşuyorum. Kısacası ben konuşayım, siz dinleyin. Yapımcılara siz isyan edin benle birlikte.
Kapanışı yaparken yeni bir konu açtım yalnız. Hiç güzel bir podcastçi değil falan. <laughs> Hiç profesyonel değil. Hiç beğenmedim falan. Ne yapalım? Biz amatörlükten beslenen bir post konuşamadım bir dakika. Biz amatörlükten beslenen bir podcastçiyiz. Buraları kesmeyeceğim. Kamera arkası, kamera önü her şeyiyle bir olsun istiyorum. Tamamdır. Kapatıyorum artık. Yoksa konuşursam daha çok konuşacağım. Benim artık bölümü kapatmam lazım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. İki lakırtı bir Tunağan'dan bugünlük bu kadar. Bakayım kapanış için bütün ritüel kelimeleri kullandım mı? Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Güle güle. Tamam bu kadar ya. <laughs> Hadi hoşça kalın. Tunağan Boztaş kaçtı.